Hoş geldiniz tekrardan.
Fotoğrafçı Hayrettin Doğan tarafından Güneyden Kuzeye Anadolu isimli fotoğraf sergisi Atatürk Evi Sergi Salonu'nda açıldı.
Ben alayım mı?
Sergi hakkında bilgiler veren fotoğrafçı Hayrettin Doğan, 5. sergisini açmaktan dolayı mutlu olduğunu söyledi.
Sergimize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu benim 5. kişisel sergim. 26.10.1982 tarihinde Kayseri'de doğdum. Daha sonra Niğde Üniversitesi'nde basın yayın bölümünden mezun oldum. Bu 5. sergim demiştim. 16 günlük iznim boyunca Akdeniz ve Karadeniz'de geziler yaptım. Bu geziler esnasında uzun pozlama, insan portreleri ve doğa manzaraları çalıştım. Buradan da bir sergi çıkarttım. Tüm Kayseri halkını sergime bekliyorum.
Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur sözünü kendine felsefe edindiğini dile getiren Doğan, Kayserilileri sergiye davet etti.
Bir söz var, Atatürk'ün bir sözü var. Sanatsız kalan millet hayat damarından bir kopmuş demektir sözü var. Yani ben bu sözü felsefe olarak kendime edindim ve bu yolda bu şekilde devam ediyorum yoluma. Amacım topluma artı değerler kazandırmak. Yani sanatsal o damarlarımızın çalışmasını sağlamak istiyorum ben bu sergiler amacım odur benim. Şimdiye kadar 5 sergi açtım. 4'ü Kayseri'de oldu, bir Ankara'da ve mecliste oldu. Bu sergilerde gelen kişilere güzellik kazandırdık. Yani hayatın bakış açısı portrelerinin nasıl değişik olduğunu, doğa manzaralarına kadar farklı çıktığını göstermeye çalıştım. Ve bunu da kısmen de olsa başardım. Tabii tek başına birçok şey yapılmıyor ama tek başına olunca da insan daha çok disiplin oluyor diye düşünüyorum. O avantajı var tek başına çalışmanın. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar.